Dışarıda ya da evde yemek yerken yiyeceğimize sinek düşebilir ya da konabilir. Peki yine de yemeğe devam etmeli miyiz? Yemeğinizin üzerinde bir sinek gördüğünüzde yapabileceğiniz farklı şeyler var. Bu tamamen kişinin bakış açısına göre değişiyor. Midesi hassas olan kişiler yemeklerine sinek konduğunda yemeği bırakıyor. Ancak bazı kişiler bu sadece sinek diyerek hiçbir şey olmamış gibi yemeye devam ediyor. Ancak sineklerin pek çok bakteriyi taşıdığı düşünülürse aslında yemeğinizde bir sinek gördüğünüzde o yemeği bırakmak çok daha faydalı olabilir. Bu küçük yaratıklar sandığınızdan çok fazla bakteri taşıyor. Peki neden yemeğinize sinek düştüğünde yemeği bırakmalısınız? Videoya geçmeden önce böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. 1. Yiyeceklerinize kusmuş olabilirler. Özellikle kara sineklerin ağızları boru şeklinde olduğu için yiyeceklerini sıvılaştırıp emerek yerler. Yiyecekleri sıvılaştırmak içinse daha önce yedikleri her şeyi kusarlar ve tekrar emerler. Evet, kulağa son derece iğrenç geldiğinin farkındayız. Ancak yemeğinizde bir sinek gördüğünüzde aslında onun yiyeceğinize kusmuş olabileceği ihtimalini unutmayın ve yerken iki kere düşünün. 2. Yemeğinize yumurtalarını bırakabilirler. Daha sonra tüketmek için ayırdığınız ve sakladığınız gıdalar sineklerin yumurtalarını bırakabileceği mükemmel bir yuva görevi görebilir. Bırakılan yumurtalar bir süre sonra ise sizi gerçekten bakteriyle zehirleyebilen kurtçuklar ve larvalara dönüşebilir. Uzun süre yenilmeyen ve çöpe atılan bir yiyeceğin üzerinde kurtçukların oluşmasının sebebi bu. Bu yüzden bir süre dışarıda bırakacaksanız yemeğinizi mutlaka kapalı kutuda saklayın. 3. Bacakları ve kanatları yiyeceklerinizi bakteri yuvasına dönüştürebilir. Sinekler dışkı dahil olmak üzere her şeyle beslendikleri için çok fazla bakteri taşırlar. Ancak en fazla sayıda mikrop vücutlarının dışında bulunur. Nanyang Teknoloji Üniversitesi'ne göre sinekler bacaklarında ve kanatlarında yüzlerce mikrobiyal koloni parçası taşıyor. Bu da dokundukları her şeyin ciddi şekilde enfekte olabileceği anlamına geliyor. Bu nedenle yemeğinizin üzerinde bir sinek gördükten sonra yememenizde fayda var. Bu küçük canlılar son derece zararlı olabilir. 4. 60'tan fazla hastalık taşıyabilirler. Sineklerin çok fazla sayıda bakteri taşıdığını söyledik. Tabii ki bu bakterilerle ciddi hastalıklara da neden olabilirler. Bir araştırmaya göre kara sinekler sadece çöp ve yiyeceklerden geçerek insanlara en az 65 farklı hastalık bulaştırabilir. Bu hastalıklar arasında dizanteri, ishal, kolera ve hatta cüzzam bulunuyor. Öte yandan sineklerin taşıdığı hastalıklardan yalnızca insanlar değil hayvanlar da etkilenir. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.